Zaten para vermeyen vatandaş olduğunu düşünüyoruz. Bize vatandaş buradan geliyor, arabaya biniyor. Mahallesine çıktığımda ne parası diyor bize. Yani biz de kavga etmenin yoluna giden vatandaşlar e, daha çok. Bizim gitmediğimiz, bize böyle e, yani yokuş yapan müşterilerin olduğunu düşünüyoruz bunları. Artı bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. E, yani burada altı yüz elli tane imza olduğu söyleniyor. Siz de öyle diyorsunuz, altı yüz altı yüz elli tane. E, kim imza atmış? Yani Kilimli'de e, iki, yirmi, yirmi bin üç yüz vatandaşın olduğu söyleniyor. Yani on beş bin vatandaş imza mı attı bu belgede? Burada taksi durakları yetersiz. Yetersizse biz de görelim o zaman onu. Biz de
Efendim bir sorunla karşılaştık da sizi tekrar tanıyabilir miyiz?
Ali Şahin Türk, ben yüzüncü Yıl Taksi Durağı Başkanıyım. Ee, yirmi beş yıldır taksi durağında çalışıyorum. yirmi beş yılda çok şey gördüm burada. Kilimli halkının bedava olsun da nasıl olursa olsun bunu gördüm. Yani beni anlamaları için çocuklarının, damatlarının veya babalarının bu işi yapması gerekiyor. Onlar o zaman benim derdimi anlarlar. Ben arabayı ağır bakıma getiriyorum. dört bin beş yüz lira para istiyor benden servis. Ben hangi usta daha uygun yapar, hangi ustadan daha ucuza parça alırımın hesabına giderken bunlar oluyor. Hiç, yani bizi hiç şey olarak görmüyorlar bunlar. Yani vatandaş olarak, yani taksici olarak görüyorlar. E biz de taksiciyiz, biz de ev geçindiriyoruz. Neden marketteki fahiş fiyatlardan bahsedilmiyor burada? Neden marketteki kuyruklardan bahsedilmiyor? Herkes bizden bahsediyor burada. Yani taksi durakları dolmuşçular. Ya Kilimli'nin bir tek sorunu biz miyiz? Bizsek o zaman bizde bir sıkıntı var o zaman. Yani sadece bizsek tamam, bizde sıkıntı var o zaman. Ama Kilimli'nin birçok sıkıntısı var ya. Yani burada ben markete giriyorum. Markette on dakika kuyruk bekliyorum. E beklemek zorundayım çünkü önümden gelen vatandaş var. Biz de para kazanmak istiyoruz. Biz de mazot fiyatlarından yani bunda muzdaripiz. Mazot fiyatları aldı başını gidiyor. Yani şu anda yedi bin yedi yüz, yedi yüz yirmi yedi lira olmuş mazot. E, yani bunun aşağı çekseler biz de fiyatları aşağı çekelim. iki bin beş yılından beri, iki bin on beş yılından beri biz burada taksimetre ücreti alamıyoruz. Taksimetreye zam yapılmadı zaten. İstemiyoruz da. Halkı zaten bedava taşıyoruz. Şu anda bir arabanın bir salıncağı olmuş bir buçuk, e, bin beş yüz lira. Bir salıncak. Bir rot başından beş yüz lira para istiyorlar. Bunun değişimiyle beraber iki yüz lira doğu de yedi yüz lira. Ya ben kaç tane müşteri taşıyacağım da yedi yüz lirayı toplayacağım? Yani burada
Ablamızın haline bakabilirsiniz. Yetmiyorsa bizim durak.
yani
Nasıl yetmiyor yani? Yetiyorsa biz burada zaten kendimize koşarak yetişiyoruz yani. Yettiğimiz yere kadar yetebiliyoruz arkadaşlar.
Sizi tanıyabilir miyiz peki?
Eren Yıldırım, yüzüncü Yıl Taksi Durağı'nda başkan yardımcısıyım. Bizim hayatımız bunların peşinde koşmakla gidiyor yani. Biz burada durak değil de bize bir öncülük yapılsın istiyoruz. Biz gerekirse otuz arabayla Bölüme, Karadon'a, iki yüz ikilere biz de araç koyabiliriz. Bizim araçlarımız zaten bize fazla geliyor yani. Biz durakta zaten sıra kavgasıyla biz kendi kendimize.
Zaten bizde şu anda Bağkur'unu yatıramayan arkadaşlar var ya. Ben bundan iki ay önce hastanede yattım. Bağkur'umu yeni müşterim ödedi. Ya böyle bir şey var mı? Müşterim benim Bağkur'umu ödüyor. Ya böyle bir şey yok. Biz para kazansak Bağkur'umuzu öderiz zaten.
Yüzde yetmişimiz zaten ödeyemiyor. Baksınlar sistemde plakaları alın. Bakın mal sahibi ben Ali Güven üç yüz otuz altı Kilimli Köprübaşı durağından mal sahibiyim.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz öncesinde?
Bizim araçlarımızın hepsinin araçlarına baksın. Ben arabayı ortaya koyuyorum. Bu vatandaşların yüzde altmış, yüzde yetmişi Bağkur'unu ödemiyor. Var mı benden iddia eden? Çıksın. Bütün yollara da gidip bakalım. Al. Daha yeni değiştim ön lastikleri. Bak arka lastiklerin yağı yağı orada duruyor. Daha borcunu yeni bitirdim, önleri yeni taktırdım. O lastiklerin daha borcu biteli iki, iki aylık lastik onlar. Bu kadar basit, daha diyecek bir şey yok.
on beş ay oldu, on beş ay oldu, on beş ay oldu.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Arabayı alalı on beş ay oldu. Daha çocuğun bir gün daha Bağkur'unu ödeyemedim. Gitsinler baksınlar Tulga Baran nasıl diye. Tulga Baran nasıl diye baksınlar. on beş ay oldu, daha bir gün şeyini ödeyemedim, Bağkur'unu ödeyemedim. Gitsinler baksınlar, Kur'an çarpsın ya. Tulga Baran nasıl diye incelesinler. on beş ay oldu, bir gün ödeyemedim. Vallahi incelesinler.
Peki e, siz e, bu yaşanan durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani yeni taksi durağı için ne düşünüyorsunuz?
Ya yeni taksi durağı derken şimdi şöyle böyle bak ben e, şöyle söyleyeyim.
Siz kendi adınıza ne düşünüyorsunuz?
Yani ben dolmuşluktan gelmeyeyim. Ben on üç yaşından beri çalışıyorum. Dolmuşluktan geldim ben buraya. Dolmuşlar da şu anda tam randımanla çalışmıyorlar. beş dakikada giden dolmuş şu anda yirmi beş dakikada yirmi dakikada bir yolcu alıyor. altmış beş yaş üstü binemiyor. yirmi yaş altı binemiyor şu anda dolmuşlara. E bunlar da bize yükleniyorlar. E biz de mahalleye gidiyoruz. Mahalleden çıkışımız bizim yirmi yirmi beş dakika bir mahalleden giriş. Yani tamam yapmaya çalışıyor başkanımız. Do- Kozma Mahallesi, Radaraltı Mahallesi.
Mahalle olarak nereyi kastediyorsunuz?
Bura, buralarda hep şu anda doğalgaz yeni yapıldı. Tabii ki o bu hizmet de gelecek. Yani her bakın şu ön tampon hep bu vurmaktan tamponun ön tarafı sürtüyor. Bütün arabaların ön tamponlarına bakın. Hep kanaldan ötürü yere yere vuruyor bu tamponlar, kırılıyor. Ya bu, buna ben şu şu arabanın masrafı sadece iki bin beş yüz lira ustalık istiyorlar benden.
Peki e, yeni taksinin yeni taksi durağının açılması, yeni taksicilerin e, bölgede hizmet vermeye başlaması vatandaşa daha büyük kolaylık sağlamaz mı?
Ya şimdi bakın.
Biz zaten kolaylığı sağlıyoruz arkadaşlar.
Haklı, haklı, hak. Şöyle bir şey söyleyeyim sana. Yeni taksi durağı açıldığı zaman bu taksi durağı Karadon'da iş yapamayacak. Veya iki yüz ikilerde iş yapamayacak. Zaten iki yüz ikilerde benim iki tane durağım var. Benim rahmetli babam iki, marketin önünde iki araba her gün bekliyorlardı. İki tane işe çıkıyordu rahmetli o zaman. En son Kilimli'ye indi. Yani orada bizim durağımız var. Biz burada da yaptık bu işi.
Ama şöyle yani burada yeni durak açtığın zaman o da Kilimli'ye inmek isteyecek. Yarın yazı alacak. Bugün on araba isteyecekler. Yarın on beş araba, yirmi araba. Bunun bir ardı kesilmeyecek. Bu dondurulmuş. Neden donduruldu burada? Dondurulmasının bir sebebi var. Çünkü az talep meselesi. Adam geliyor, bakın benim başka bir işim yok. Ben ikinci bir iş yapmıyorum burada. yirmi beş yıldır aynı taksi durağında aynı şekilde çalışıyorum. Yani şunu demek istiyorum. Yani benim yatım katım yok. Demek ki ben buradan para kazanamıyorum. Kazansam benim satarım arabamı. Giderim bir tatil bölgesine, alırım oradan da bir tatil evi. Orada otururum ya. Ben niye bu kilimde, kilimliyim, kilimde oturuyorum? Çünkü benim bu arabayı sattığımda gidip de oradan alacak bir param yok. Arkadaşımla geçen gün konuşuyorum. Yani şakalaşıyorduk. Arkadaşıma dedim ki Duran dedim ne kadar? Ya dedi Barış Papila dedi evine dedi yüz elli bin lira para istiyor dedi. Ben niye sana dedi durağımı dedi üç yüz liraya vereyim dedi. Sen dedi buna dedi Barış Papila'nın evine dedi bir buçuk liraya kiraya verirsin. Benim taksimden beş bin lira para kazanırsın, dört bin lira para kazanırsın dedi. Yani yat, yattığı yerden de para ki bu durak prim yapıyor dedi. E arkadaş da öyle baktığın zaman o da haklı. yedi yüz elli bin lira o zaman bin, bin, bin beş yüz lira biz de bir buçuk trilyon para isteyelim bu duraklara. İster yani. Ya herkesin ağzı var. Herkes bir şey istiyor. Ama yok alan olmayınca satan ne yapayım?
Peki Kilimli'deki taksi sayısı, taksi duraklarının duraklı taksi sayısı yeterli mi?
Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Bu Ali Başkan zamanında da dile geldi. Ben size çok açık söyleyeyim. E, meclis üyesi, C H P meclis üyesi Fevzi Büker, Allah rahmet eylesin. O geldi durağın önünde, dolmuş durağında yarım saat kırk beş dakika oturmuş. En son geldi. Dedi ki ya buraya dedi ne durağı? Ya dedi ben bakıyorum dedi siz dedi işe çıkamıyorsunuz. Hani burada durakta durak olmasına bir anlam yok dedi. Ben dedi ret vereceğim dedi. Hani dedim abi sen gördün mü orada? Yok dedi, ben onun için oturuyordum orada dedi ya. Ben dedi taksi durağında ne kadar iş var onu takip ediyordum dedi. Gitmiş Köprübaşı taksi durağının önünde de oturmuş. Oradan da üç tane araba işe çıkmış. Tamam pandemi dolayısıyla biraz üzerimizde yük var. Neden var? Adam üç lira alıyor, markete koşuyor, alışveriş yapayım diyor. Adamın beş lirası oluyor, markete gidiyor. Marketlerde fahiş fiyat var. Hiç kimse bunlara şey yapmıyor. Yani taksici de esnaf olarak biz taksimetreyi bile açamazken adama gidiyorsun, adam domatesi on bir liraya veriyor. on üç liraya veriyor. Neden buna hiç kimsenin şikayet olmuyor? Neden? Yani devlet bunlara da bakması lazım. Bizim taksimetre bize devlet veriyor ama biz taksimetre ücretini inanın kimseden alamıyoruz. Bırakın devlet memurundan bile alamıyoruz. Çünkü biz bile utanıyoruz artık. Anlatabiliyor muyum? Utanıyoruz şu anda. Biz buradan terminale elli sekiz lira civarı bir para yazıyor. Bizim aldığımız para elli lira. iki bin on beş yılında zam yemiş bu durak.
Taksimetre fiyatlarına iki bin on beş yılında zam gelmiş. Yani iki bin on beş yılına bakın mazot parasına. iki bin on beş yılına parçaya bakın. Parça e, pandemiden önce bu araba ağır bakım yapıldı. Serviste bin iki yüz elli liraya bakım yapıldı. Bugün ben servisi arıyorum. Benden beş bin lira para istiyor ağır bakımına. Hadi buyur buradan yak. Ne yapacağım ben? Benim bunu yerine koymam lazım. Ben de çoluk çocuk geçiniyorum. Benim de evim var. Benim de ailem var. Ben de doğalgaz parası ödüyorum. Ben de su parası ödüyorum. Ben de elektrik parası ödüyorum. Niye vatandaş her zaman şeyle at gözlüğüyle bakıyor ya? Ya biraz da şeyle bak.
Peki bir şey sorayım. Ee, bildiğim kadarıyla Zonguldak Milletvekili Polat Türkmen'le de dün akşam bir görüşme yapıldı. Polat Bey'in bu konudaki düşüncesi neydi?
Evet. Polat Bey'in, e, Polat Vekilimiz şöyle bir şey söyledi. Bunun e, öyle bir şey olmadığını, sadece söylentide olduğunu söyledi. E, ben kendim görüşmedim. Bizzat Şoför Odası Başkanı e, Köksal Bahar'la görüşmüş. O söylemiş. Ondan sonra e, e, Kamil Başkan da arıyor e, Köksal Bahar Başkanımızı. Onunla da görüşüyor. E, görüşmemiz lazım diyor yüz yüze. Yani
Peki çıkan içeride yaptığınız yüz yüze görüşmeden çıkar, sizce çıkan sonuç ne olacak?
ya
Yani ikinci görüşmeden sizin beklentiniz ne sizce?
ya ben burada şöyle e, ikinci beklenti, ikinci görüşmeden beklentim şu. Zaten başkan da anladı zannedersem. Çünkü bizim şu anda pandemi dolayısıyla bize bu kadar yük biniyor. Ben yirmi beş yıldır bu duraktayım. yirmi beş yıldır her gün işler aşağı gidiyor, yukarı gitmiyor. on yıl önce yaptığımız işi şimdi yapamıyoruz. Ama tamam, pandemi var şimdi. Biz de şu tam kapanmalarda ekmek paramızı zor kazanıyorduk. Şu anda biraz açıldı da e, vatandaş bir yere gidip gel. Biz biz ne? Biz şu anda neyiz? Biz lüksüz. Biz Demir Park'a gideceğiz. Biz Vestal Life'a gideceğiz. Biz e, Zonguldak'a gideceğiz. Biz hastaneye her gün gidemiyoruz ki. Biz fakülte hastanesine her gün gidemiyoruz. Onun için bizim burada kazanmamız gereken parayı kazanamıyoruz. Zaten halk da, halkın durumu da belli. Halkın durumu da belli. Halk e, asgari ücretle ne kadar taksi parası ödeyebilir ki? Bu, bu kadar basit ya. Yani bilmiyorum, ikinci görüşme
Yani ikinci görüşmede başkan bu konuya olumlu yaklaşacak mı sizce?
bence pandemi bittiği zaman zaten kendisi de anlayacak bu olayı.
Peki bir şey daha söyleyeyim. Ee, bildiğim kadarıyla bir durakla belediye başkanının babasının dükkanıyla karşı karşıyasınız ve aynı mahallenin çocuklarısınız. Belediye başkanı yıllardır bu taksilerin burada iş yapmadığını, ne kadar az iş yaptığını zaten birebir takipçisi olan biri diye düşünüyorum. Buna rağmen niye böyle bir şeyin içine girdi?
Şöyle
Yoksa işin içinde başka rantlar mı var?
ya şöyle e, başkanın e, Kamil Başkanımız öyle e, şey, bundan önceki seçimde red oyu verenlerden bir tanesi. Şöyle, burada olay ne? Şimdi Kamil Başkan'a Talep gidiyor. Talebi kim getiriyor işte? Mesele orada. Talebi kim getiriyor? Acaba e, bizim taşımadığımız parasını vermeyen mü- müşteriler mi getiriyor? Yoksa bundan bir rant elde ediyor. Ya başkanımız şu anda beş yüz bin liradan açacakmış ihaleyi, öyle söylüyor. beş yüz bin lirayı burada taksi alıp da Karadon'a kim koyacak? Başkanımız da bundan bahsediyor. Ben açtım.
Ziyade rant var burada.
Ben açtım. Ama
Ya giren olursa?
Peki peki yeni e, duraklar açılırsa, bu karar alınırsa ne yapmayı planlıyorsunuz?
Pardon.
ya vallahi hani biz bu açılmasın diye elimizden ne geliyorsa yapacağız. Yani şöyle yapacağız. Yasal çerçevede e, reisimize gideriz. E, Beştepe'ye gideriz. Yani bir şekilde görüşeceğiz. Bunu ya biliyorsunuz bu Büyükşehir Belediyesi de buna kalktı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi. AK Partili meclis üyeleri buna karşı çıktı. Şimdi tamam İstanbul'u ben İstanbul'u bilmem. Ama ben Kilimli'yi çok iyi biliyorum. Kilimli'nin insanını çok iyi tanıyorum. Ben e, yani konuşulacak şeyler değil ama ben vatandaşı hastaneye getirip ilaç parasını veren, çocuğuna bisküvi alan bir taksiciyle konuşuyorsunuz şu anda. Ya ben buna taksi paramı bile almadım. iki bin on yılında bir metre karda çocuk hastanesine gittim. Adamın çocuğu, karısı doğum yaptı. Benim taksi param hala gelmedi ya. Bir metre kardan bahsediyoruz. Ya düşün işte, biz böyle bir esnafız. Biz de ekmek kazanmaya çalışıyoruz burada. Biz de aile geçindiriyoruz. Biz de çocuk bakıyoruz. Biz de çocuk okutuyoruz. Herkesin yaptığı işleri biz de yapıyoruz. Yani bizi şey görüyorlar böyle, nasıl söyleyeyim, küçük görüyorlar herhalde bu taksici. Ya bizim trafikte bile öyle ya. Adam taksi plakasını gördüğü zaman acayip bir, arkasında Mercedes olduğu zaman o iş hareketleri yapamıyor. Yapamıyor işte. Niye? Çünkü taksicidir diyor, kes, ya, kesip atıyor işte. Bu kadar basit yani. Basit görüyorlar bizi.
İkinci görüşmenin tarihi belli mi yoksa gelecek belediyeden mi gelecek?
Yok yok. Belediye başkanımız ona karar verecek. Çağıracak, biz de görüşeceğiz.
Peki inşallah Kilimli için ve sizler için hayırlısı olur diyelim.
Diğer esnaflara ilerleyelim.
Evet sevgili.
Merhabalar. E, sizi tekrar tanıyalım. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eren Yıldırım, yüzüncü Yıl Taksi durağında çalışıyorum. Düşüncelerimiz, biz burada durak açma taraftarı değiliz. Yani bizim böyle bir ekmeğimizi bölme gibi bir şansımız yok. Yani niye ekmeğimizi böldürüyoruz ki yani? Biz burada zaten herkese yetiyoruz. Yetebildiğimiz kadar bütün herkesle zaten ekmeğimizi paylaşıyoruz. Biz bu saatten sonra biz burada ekmeğimizi paylaşmak için değil. Biz burada hizmet vermek için buradayız. Kimseye dert veya derdine derman olmak için değiliz yani.
Durak başkanınız e, yeni bir durak açılmasını önlemek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz dedi.
Biz daha önce de bu
Siz peki eğer bu karar alınırsa, yeni durağı açacağız derse belediye, ne yapmayı planlıyorsunuz?
biz elimizden gelen bütün her şeyi yapacağız yani. Biz burada durak açtırmak gibi bir lüksümüz yok yani. Açılacaksa bizden veririz zaten. Bizde fazlalıklarımız var yani. Biz burada otuz araba ki durak zaten birbirimize fazlayız yani. Hani bunun aksi takdirde aksini düşünemiyoruz yani. Böyle bir imkanımız yok. Biz bunu zaten daha önce Ali Başkan zamanında da aynı şey gündeme gelmişti. Ali Başkan'la da gereken şeyleri konuştuk.
Bir orta yol bulmuştuk. Bunu başkanımıza da bulacağımıza inanıyoruz yani.
Siz içerideki görüşmeye girmiş miydiniz?
Hayır, ben girmiyorum.
Peki e, kendi aranızda bu görüşmeyle ilgili yorum yapmışsınızdır. E, bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Ben bu konu hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Başkanımız bize bu konuda zaten yardımcı olacağına inanıyorum yani. Kamil.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Z Haber Kilimli'deydi. Kilimli'de iki farklı durakta bulunan taksici esnafı bugün saat on birde Kilimli Belediye binasına geldi. Belediye Başkanı Kamil Altun'la görüştü. Bölgede yeni taksi durağı açılması planlanıyor. Bununla ilgili e, farklı mahallelerden ve başta Karadon olmak üzere vatandaşlardan toplanan imzalar belediyeye sunuldu. Belediye bu konuyu gündemine aldı. Kilimli'de bulunan taksici esnafı ise duruma tepkilerini gösterdi. Buna karşı çıktıklarını dile getirdi. Z Haber olarak vatandaşın sorunlarına kulak verdik. Belediye önünden canlı yayındaydık. Bizimle kalın, bizi paylaşın, sesimiz daha çok duyulsun. Teşekkür ediyorum.